Beni burada bırakın. Yanıma bir makineli tüfek ve bir sandık mermi koyun. Siz çekilin, ben size zaman kazandırırım. Kore Savaşı'nın en çetin çatışmalarından birinde Kunuri bölgesinde Türk askerleri geri çekilmek zorunda kaldığında Er Hacı Altıner bu sözlerle arkadaşlarına veda etti. Mevzisini terk etmedi. on dört kurşun yedi ama sabaha kadar mevziyi savundu. Ertesi gün Amerikalılar geldiğinde gözlerine inanamadı. Siper hala düşmemişti ve içerisi Çinli askerlerin cesetleriyle doluydu. Ortada dimdik duran tek kişi vardı. Hacı Altıner. Bu kahramanlık Amerikalıları öyle etkiledi ki Hacı Altıner tedavi için Amerika Birleşik Devletleri'ne götürüldü. İyileşince eyalet eyalet gezdirildi, onur konuğu olarak tanıtıldı. Yıllar sonra Hollywood'da bir film vizyona girdi, Rambo. Ve birçok kişi bu karakterin ilhamının gerçek bir Türk kahramanı olduğunu bilmiyordu. Ama asıl hikaye burada bitmedi. Amerikan vatandaşlığı ve orduda fahri generallik önerildiğinde ise burada general olacağıma Türk ordusunda er olmayı tercih ederim diyerek tarihi bir yanıt verdi. bin dokuz yüz yetmiş dörtte A B D Türkiye'ye karşı tavır aldığında Hacı Altıner yıllar önce verilen madalyaların hepsini geri gönderdi. Çünkü onun gözünde onur ödülden büyüktü.